Yüreklere akan su gibi aziz, kalpleri dolduran aşk gibi leziz, muhabbetle gelen yüreği temiz, sevgi dolu bir avuç şiir grubu, sevgi dolu bir avuç şiir grubu. Sanatın içinde tek sana aşık, samimi yürekten şiire layık, özüyle ruhuyla candan da sadık, sevgi dolu bir avuç şiir grubu, sevgi dolu bir avuç şiir grubu. Beraber yürüyüp seninle koşan, bütün zorluklara el verip aşan, alev alev yanan, sevgiyle coşan, alemin kralı bir avuç şiir grubu. Alemin kralısın bir avuç şiir grubu.
Merhabalar, Bir Avuç Şiir Grubu'nun hepsi birbirinden kıymetli üyeleri, takipçileri, gönül dostları. Ben Meryem Akın. Bir cuma akşamında daha Bir Avuç Şiir Grubu şair tanıtımı programlarımıza hoş geldiniz efendim. Kıymetli dostlarımız, başta kurucumuz Sayın Mehmet Emin Turgut olmak üzere yöneticilerimiz Ali Turgut, Gülay Kütük, Atife Tenruh, Nahide Zedef, İnci Yiğitel, Nevin Alptekin Gülfırat ve ben Meryem Akın. Bu güzel akşamı bizlerle paylaştığınız için şimdiden tek tek teşekkür ediyoruz hepinize ve sizlerle olmanın mutluluğunu yaşıyoruz grup yönetimi olarak. Kıymetli dostlarımız, pazartesi akşamları Nevin Alptekin Gülfırat arkadaşımın canlı yayın sunumları ile, cuma akşamları ise ben Deniz Meryem Akın'ın bant yayın sunumları ile grubumuz bünyesinde bulunan sanatçılarımızı, şairlerimizi sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bu haftada grubumuz bünyesinde bulunan çok beyefendi sanatçılarımızdan biri olan Erdinç Durgal Beyefendi evlerinizde konuk olacak. Birazdan kendisini yakından tanımaya çalışacağız. Kıymetli dostlar, yayın akışı içerisindeyken bizlere ulaştırmak istediğiniz sorularınız, yorumlarınız, önerileriniz olur ise yorumlar köşesinden iletebilirsiniz. Yönetici arkadaşlarımla beraber yayın akışında olup sizlerden gelen yorumları yanıtlayacağımızı belirtmek isterim. Bunun yanında evlerinize konuk edeceğimiz Erdinç Durgal Beyefendi de yayın akışında olacak. Kendisine ulaştırmak istediğiniz sorularınız var ise hocam yayın akışında sizlerden gelen soruları beklemekte. Dilerseniz hocamı daha fazla heyecanlandırmayalım. Ufak ufak kendisini tanımaya başlayalım. Erdinç Durgal Beyefendi 21.10.1959 yılında Tekirdağ'ın Muratlı ilçesinde dünyaya gelmiş. 7 yaşında annem ve babamla beraber Almanya'nın Wuppertal şehrinde yaşamaya başladım. Alman okullarında okul yıllarım geçti diye ifade ediyor. Elektrik teknikeri olarak mezun oldum, mühendisliğe gitmeden dönüş yaptım. Bazı ailevi sebeplerden dolayı diye ifade etmiş yazarımız. Mersin Limanı'nda çalışırken DİSK'e bağlı sendikalarda görev aldım. 12 Eylül'de ise darbede cezaevine alındım. Mahkemeler 10 yıl sürdü. 1989 Kasım ayında tahliye edildim. Hakkımda devam eden davalardan beraat edince ise iş mahkemelerindeki davaları kazanarak eski özlük haklarıyla zamanın daha sonra TEDAŞ olarak ifade edilen devlet kurumunda çalışmaya başladım ve oradan da emekli oldum 1987-77 yılında diye ifade etmiş şairimiz.
Evet, şairimiz hayatı boyunca her zaman edebiyatla ilgiliymiş, edebiyata olan ilgisinden bahsetmiş. Birçok kere şiirlerimi bir kitapta toplamayı düşünmüş isem de bu hayalimi işlerimin yoğunluğundan dolayı gerçekleştiremedim diye ifade ediyor Erdinç Hocam. Evet, dilerseniz Erdinç Hocam'ın biraz daha şiirlerine göz atarak kalemini tanımaya çalışalım. Ne dersiniz? Ayrılık resmi diyoruz. İlk şiiriyle başlıyoruz. Ne kadar sessizce gelirse yürek ağrısı, o kadar için acır. Kar yağar umutlarına, bir bir düşer yaprakların. Ne yapacağını bilemez, çaresiz bir uykuya düşer göz kapakların. Gündüz gece, gecense gündüz olur nedense. Güneş doğar, görmezsin. Böyledir işte ayrılık. Gündüz gece, gecense gündüz olur nedense. Böyledir işte ayrılık. Dünya batsa umurunda değildir artık. İçinde taşıdığın bütün özlemlerin kuş olup gider. Baka kalırsın ardından. Bir türkü kalır hafızanda. Resimler sararmaya başlar. Yavaş yavaş ağrırken saçların. Aynalara bakamaz olursun. Yeniden başlaması zordur. Hayata yavaş yavaş yeniden başlaması zordur. Hayatsa yavaş yavaş senden soğur. Keşke böyle bitmeseydi dersin. Kime baksan bir tekrar yaşanır sanırsın. Yeniden başlatamazsın. Zamanla, anılarla yaşamaya alışırsın. Eski resimlerle doludur hayat dediğin şey. Kimisi acı, kimisi güzel. Sen de ben gibi alışırsın, alışırsın, alışırsın elbet. Demiş Erdinç Durgal hocam. Hocamızın yüreğine sağlık diyoruz. Kalemini tebrik ediyoruz ve Gözümle Görmediğim isimli bir başka şiiriyle devam ediyoruz. Gözümle görmediğim, elimle tutmadığıma inanmam bir türlü. Sebebi mi? Yalan dünya.
Bir yalanı kapatırken 10 yalanı söylesen de insan değil mi? Aşklar cinsel dürtülerde kaybolmuş. Gündelik haberlerde insan beyni yok olmuş. İnsanız diyoruz ya, ne kadarımız insan kalmış? Hesaplayamıyoruz. Var tabii, hümanizmin kıyılarında bir avuç, bir avuç gözyaşı. Yalancı mahkemelerde kaybolan hayatlar. İşte gerçeğimiz bu. Üzgünüm dostlar, bugünlere susarak geldik. Bedeli ne olursa olsun susarak mı çekeceğiz? Terazi doğru tartar da terazi doğru eller tutmalı. Yalandan öleni görmedim hiç. Demiş Erdinç Durgal Beyefendi. Hocamın yüreğine sağlık diyoruz. Aslında günümüz dünyasını ifade eden güzel dizeler olmuş, güzel yerlere temas etmişsiniz. Tebrik ediyorum kaleminizi hocam. Avunuyoruz, avunuyoruz. Yürümek yerine oturuyoruz. Oturuyoruz. Konuşmak yerine susuyoruz. Susuyoruz itiraz etmeksizin. Kabulleniyoruz, kabulleniyoruz. Bu mudur yaşamak dostum? Bu mudur hayat? Bu mu umutlarımız? Hayallerimiz bu mu? Sarmaşıklar gibi sarılmalıydık. Bağırıp çağırmalıydık. Türküler okumalıydık hep bir ağızdan. Dik durmalıydık haksızlıklara. Sorgu, sorgu bakmalıydı gözlerimiz. Minnetsiz dosdoğru ve yalansız, yalakasız bir yaşam için. Minnetsiz, dosdoğru ve yalansız, yalakasız bir yaşam için demiş Erdinç Durgal hocam. Hocamızın yüreğine sağlık diyoruz ve bir başka şiiriyle devam ediyoruz. Karelerden nasılsın? Yıllar sonra nasılsın dedin bana. Şaşırdım birdenbire. Görmeyeli aslında 1000 yıl gibi. O tanıdık yüzü unutalı. Kim bilir, kim bilir kaç bahar, kaç yaz, kaç kış geçti. Nasıl mıyım? Dur, hemen anlatayım. Ben hapisteyken dört köşe bir gökyüzü vardı.
Müşahadiye bölümünde bir hücrede bol bol seni okudum. Rüyalarımdaydın her gece. Sonra, bir zaman sonra da silindi gitti. Havalandırma saatlerinde bir kuş konardı pencereye, yere konmaya korkan ben gibi yani. Şiirler yazmıştım gözlerine, saçlarına. Sonra baktım ki o da kesmedi. Yırttım, attım. Bir gün yazdığım şiirdi, nereden bilsinleri. Meraktan postalarla dağıttılar her yanımı. Çok güldüm sonradan. Sandım ki en mahrem yerlerimde seni aradılar. Ben de çok aradım da yoktun. İnsan çok yaratıcı oluyormuş böyle yerlerde. Dışarıda özgürlük, çok anlamı düşük bir kelime. İçeride ise onunla yatıyorum, onunla uyanıyorum. Ama her nedense 3 yıl sonra çıkarıldık mahkemelere. Paşaların keyfine. Nasıl mıyım? Öyle ya. Söylenecek başka kelime yok. Utanıyor dudaklarında. İyiyim desem inanır mısın? Ama şunu bil ki böyle yerde haksızlığa, zulme bir kat daha dirençli oluyor insan. Ve geçmişi unutturuyor çoğu zaman. İyiyim şimdilerde oldukça. Geçti fırtına. Dallarım kırıldı gülüm, soldu. Ama kaybetmedim hiç umudumu. Herkes bir şeylerini bırakarak gitti buralardan. Benimse bir şeyimi bırakmaya niyetim yok. İyiyim, çok iyiyim. Seni unuttum, daha iyi oldum. Hoşça kal. Seni unuttum, daha iyi oldum. Hoşça kal. Demiş Erdinç Durgal Beyefendi 1989 Kasım'ında kaleme aldığı bu dizelerinde dört duvar arasında cezasını çeken bütün mahkumlarımıza Allah kurtarsın diyoruz. Gerçekten zor bir hayat. Adaletsiz şekilde yatanlar için adalet yerini bulsun. Allah kimseyi oralara düşürmesin diyoruz. Evet kıymetli dostlarımız, şimdi de küçücük bir müzik arası veriyoruz. Buyurun, keyifle dinliyoruz.
Mapusun içinde üç ağaç incir. Mapusun içinde üç ağaç incir. Elimde kelepçe, boynumda zincir. Oy zulüm zulüm, başımda zulüm, uzak git ölüm. Zincir sallandıkça her yanım sancır. Zincir sallandıkça her yanım sancır. Düştüm bir ormana, yol belli değil. Oy zulüm zulüm, başımda zulüm, uzak git ölüm. Düştüm bir ormana, yol belli değil. Oy zulüm zulüm, başımda zulüm, uzak git ölüm. Mapusun içinde mermerden direk. Mapusun içinde mermerden direk. Kimimiz 15'lik, kimimiz kürek. Oy zulüm zulüm, başımda zulüm, nedir bu halim? İnsanın zulmüne dayanmaz yürek. İnsanın zulmüne dayanmaz yürek. Yatarım yatarım, gün belli değil. Oy zulüm zulüm, başımda zulüm, uzak git ölüm. Yatarım yatarım, gün belli değil. Oy zulüm zulüm, başımda zulüm, uzak git ölüm.
Mapusun içinde bir ulu çınar, mapusun içinde bir ulu çınar. Kırılsın zincirler, yıkılsın duvar. Oy zulüm zulüm, başımda zulüm, uzak git ölüm. Tezikmiş kuş bile yuvaya döner, tezikmiş kuş bile yuvaya döner. Düştüm bir ormana, yol belli değil. Oy zulüm zulüm, başımda zulüm, uzak git ölüm. Yatarım yatarım, gün belli değil. Oy zulüm zulüm, başımda zulüm, nedir bu halım?
Evet, bu güzel müzik arasından sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Erdinç hocamın şiirleriyle. Karelerden şafak sökerken ağrılarım başlar. Ta ki gün ışıyıp güneş yüzünü gösterene kadar. Demir kapı vurulur hınçla. Ayak sesleri yankılanır Malta'da. İnançlı bir ses sloganla gider ölüme. Umut son anda bile okunur gözlerinde. Hüzünle son bir nefes kurşun gibi düşer. Ölüm bile pişmanlıkla eğilmiştir önünde. Ölüm bile pişmanlıkla eğilmiştir önünde. Bahçede bir kuş havalanır, o günden geriye kalan tek şey meydan okumadır. O günden geriye kalan tek şey meydan okumadır. Evet kıymetli dostlar, şimdi bir başka şiirle devam ediyoruz. Uykun ağır senin, ta ezelden bilirim. Uyansan koca bir hayat senin olacak.
Uyanmasan umutlar kaybolacak. Aklımda öyle şeyler var ki söylesem kıyamet kopacak. Söylesem kıyamet kopacak. Demiş Erdinç Durgal Beyefendi, yüreğine kalemine sağlık diyoruz hocamızın. Ve şimdi de Üç Mevsim isimli şiiriyle devam ediyoruz. Üç mevsimin üçü de bir oldu. Biri saçların, diğeri gözlerin. Üçüncüsünü sen biliyorsun. Hayatın içinde kumar oynayıp da kaybetmiş gibiyim. Sana söylemiştim. Bir sen cehennem olursun, bir ben. Ben kurtarma peşinde olurum, sen kurtulma. Kısası hangimiz belli değil. İkimiz de dayanılmaz birileriyiz. İstedim ki hep sevda ve barış şiirleri yazayım. Güftem sen ol, şiirin ben. Üç mevsimin üçü de bir oldu. Biri pencere, diğeri pencereden uzaklara bakan gözlerin. Üçüncüsünü sen biliyorsun. Sabahları açmazlar içindeysek, akşamları geçen zamana öfkeliyiz. Sabahları açmazlar içindeysek, akşamları geçen zamana öfkeliyiz. Küfürler, francalı ekmek, çiğneyip duruyoruz. Benim söylediğim her şey sende kara. Üç mevsimin üçü de bir oldu. İklimler gibi. Değiştik ikimiz de. Kabahat ne sende ne de bende. Mevsimlerde, mevsimlerde sevgili, mevsimlerde demiş Erdinç Durgal Beyefendi. Hocamızın yüreğine, kalemine sağlık diyoruz. Ve bir başka şiiriyle devam ediyoruz şimdi de. Cennet kuşlarıyla kala kaldık. Elim ekmeğe varınca sağ yanımda umudum, sol yanımda sen. Çiçekler gibi açardı gamzeli yanaklarında. Çocuk kalbimde ne hasretler, ne sevdalar uçurdum. Defterimde yarım kalan şiirlerimi vurdular en sevdalı yerinden. Yıllar ne çabuk geçiyor, ne kadar hızlı öğütüyor zaman cennet kuşlarını. Ne de hızlı inip kalkıyor yoksul sevdalara. Sağ yanımda umudum, sol yanımda sen. Gözlerim kapanıyor.
Biz yarattık aslında ne cennet var ne de cehennem. Kuşları da biz uydurduk ama sevdalarımızda umut diye bir şey var hala. Kuş sesleri geliyor. Sanırım birileri daha uyanıyor. Cennet kuşlarıyla sabaha. Sanırım birileri daha uyanıyor. Cennet kuşlarıyla sabaha, demiş Erdinç Durgal Beyefendi. Yüreğinize sağlık diyoruz hocamızın. Yedik, içtik, yedik, içtiysek cepten. Giden gittiyse ömrümüzden. Eziyet gördüysek aklımızdan, koyduk sepete geçmişi. Kalan ne kalmışsa artık, doyumsuzlara rast geldi hep yolumuz. İnsan sıfatıyla şeytana bile. La havle çektiren soysuzlara. Güzel günler nedense ertelenen hep 5. mevsim. Ne uzuyoruz ne kısalıyoruz. Bir çay, bir de kahve. Olursa bir dublede rakı. Yetiniyoruz işte. Bizde mutluluk yetinmek, elde olanı sevmek. Şükretmenin başkacası. Kızıyorum da bazen, küfrediyorum da. Şarkı da söylerim eskilerden. Bütün merakım muhtaç olmaktan yaşamak. Bütün merakım muhtaç olmadan yaşamak. Çiçeği burnunda günler geride kaldı. Ömürse artık nar tanesi. 78 kuşağı birer birer yitiyor. Kimi Maraş, kimi Antep türküleriyle. Adıyaman'ın adı ise artık Acıyaman. Tarikat sarmalamış toprağı. Tanıdıklardan ise haber yok. İnsanlar şaşkın da mevsimler de şaşırdı. Asmadaki üzüm kül rengi. Doluya kurban gitti zeytinler. Ağaçların 3/1'i gitti Akbelen'de. Tombaladan çıkan milletvekilleri ise gösteride. Bizde eziyet gören hep sivridir, sivrisidir insanın. İtirazsız atıverir kendini orta yerde.
Ortamda korkaklık aldı başını gidiyor. Ne anlatayım başka? Gül desem soldururlar. Deniz desem öldürürler. Yediğiniz, içtiğiniz sizin olsun. Güzel şeyler. Güzel şeyler görmek muradım. Güzel şeyler görmek muradım. Demiş Erdinç Durgal hocamız. Hocamızın yüreğine, kalemine sağlık diyoruz. Kendisine sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyoruz grup yönetimi olarak. Evet kıymetli dostlarımız. Erdinç hocama edebiyat hayatında başarılar diliyoruz. Bu haftada grubumuzun bünyesinde bulunan sanatçılarımızdan biriyle buluşturduk sizleri. Biz kendisini tanımaktan onur duyduk, mutlu olduk. Önümüzdeki hafta yeni bir şairimizle, eserleriyle hep beraber olmaya devam edeceğiz. Bir Avuç Şiir Grubu olarak bizler sizlerle olmanın mutluluğunu, heyecanını şimdiden yaşıyoruz. Haftaya kadar sevgiyle kalın, esen kalın. Görüşmek dileğiyle efendim.